Selamlar Türkiye. Bugün sizlerle beraber yeni bir ormancı çıldırtma, fışkırtma, sümkürtme, hoplatma, zıplatma, hoplatma videosuyla da beraberiz. Bugünkü kurbanımız <laughs> Körkeşişlisin. Arkadaşlar bugün saat 21.00'da dlive.tv/hazretiyasuo adresinde olursanız eğer canlı yayında ormancı çıldırtma, fışkırtma, sümkürtme çekeceğiz arkadaşlar. Lütfen yayına gelmeyi unutmayalım. Ayrıca hala kanala abone değilseniz abone ol butonuna basıp bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, biliyorsunuz kanalımız yine. Bu arada şu anda Türkiye'nin en hızlı büyüyen kanallarından biriyiz. Onun için ayrıyeten sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ne yazacak? Acaba ilk ne yazacak? Şu an mesela merak ettim ama dur bakalım. <laughs> Biraz kışkırtırız ama bunu dur bakalım neler yaşanacak. Henüz değil, henüz değil. Not yet, not yet, not yet. Senin... <laughs> Ya niye böyle adama söylüyorsun ki kanka? Belki player'ım, pro player'ım. Güle güle kardeşim. Ölmeden çıktım. Aha, X hamster iyi geliyor. Ne olur. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Sağ kulvardan hamster iyi geliyor. Mustafa Yavuz geliyor. Sen bir slow'u ye kanka. Sen o slow'u yersen bir de üstüne ölürsün. <laughs> Nasıl aldı? <laughs> Ben de seni <laughs> bir de üstüne bastırı öldürdük. Ulan çok iyiydi ya. Bir şey mi? Mükemmel bir başlangıç yaptı. İnşallah bu oyun böyle devam eder. Bakalım. Kardeşimizin itiraf ve özelle mavisine doğru gel, tamam, özür dilerim. Özür dilerim. Mavine yardım edeceğim. Gel. Amvine yazdım, dur, mavine. <laughs> Gel gel gel. Gel gel, mavisine yardım edeyim kardeşim benim. Git.
<laughs> Bir inandı, yardım edeceğim inandı bile. Ama sonra abi git. Git. Acaba şimdi ne yazacak bakalım kardeşim. Senin <laughs> çok sağlam bir şey değil mi bu? <laughs> Uzun zaman sonra bu kadar bize sağlam söven olmuş ama ben yine de bu kardeşime RB vereceğim ya. Malay D carry kolu geldi bir anda chatten. Yasuo neden bu kadar pasif oynuyor, ben onu çözemedim şu an. Bakalım. Sen skill tutturabiliyor musun kardeş? Skill hani. Bu ne? Aa ayrı da nasıl tutturdun lan onu? <laughs> Baksana adam da skill tutturamıyor lan. Çok garip bir player bu adam. Ha neyse arkadaşlar. Kanalımız çok güzel gidiyor. Canlı yayınlara da akşam saat 21.00'da gelirseniz beni gerçekten mutlu edersiniz. Bak bakayım ben o tarafta mıyım? Kardeşim benim. Ama sen... Oy ay ay! Atlasan Allah'ını seversen atlasana. Yalvarırım atlasana bir. Bir şey deneyeceğim. Aha red'i de var kralın. Gel gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel Yasuo gelsene oğlum, niye gelmiyorsun? Lady Carry yerine oyna, bu eşli olmaz. Lee bir şey soracağım. <laughs> Artık bronz gibi yazı yazamıyorum. <laughs> Bunlar gibi yazmaktan. <laughs> Ulan bir de Lee'yi öldürtürsek var ya ne sarar ya. Bakayım bakayım ya, geldi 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 dur. Tamam Lee öldü. Ölmedi tüh be ya, Lee Sin'i öldürsem var ya ne sarar. Var ya gülmekten herhalde bir altıma sıçarım, bir zor olur bu iş ama dur bakalım. Her neyse ne diyordum. Umarım keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerinde. Sen burada milyonlardan fazla para alamazsın ki kanka. Sen niye bu milyonları o ne be? Milyonları almaya çalışıyorsun. Onu çok ayıkamadım. <laughs> Ama neyse problem değil. 31. Onu da alacağım ki. <laughs> Dur ya yardım edeyim kardeşim. <laughs> Ben de sana atayım kardeşim şöyle biraz. 51 saniye. 51 saniye sonra red çıkıyor. Hemen bir base atalım. İtem alalım. İtem aldıktan sonra hızlı hızlı bu adamın bir redine gelelim. İkinci redini de almamız gerekiyor. Bu <laughs> Ay çok iyi oyun ya. Gerçekten ya yazıyorum ya. Yüzsüz gibi bile çalıp çalmadığımı söylüyorum adama. <laughs> Yasuo kardeşim tapta terör istiyor ya kral ya. Ama bizim bir şey diyeceğim, bizim adamımız, elemanımız nerede rakibimiz? Aa, tapa çıkmış. SS de vermedik. Şimdi bir temizinden bir annemize sövmesi var ya bu adamın. Ben öyle <laughs> tahmin ediyorum. Neyse. Bir şey, en son köz bıçak falan alacağım ha yani. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben eğer köz bıçak alırsam çalmaman gerekiyor zaten. <laughs> O ne be? Ulan bana geliyor zannettim o. Dedim abi beni kıstıracaklar müdde ama anla ki herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Çok şükür. Hemen şuradan enayi kule plate'lerini alalım. Karşı tarafın redini de alabiliriz. Eğer Yasuo gelirse ölür bu arada, keserim ya. 2-1 lan bu arada. Bu adam kimi kesti iki kere? Onu çok anlayamadım ama dur bakalım, hayırlısı her şeyin. Biraz Lee ile uğraşmak istiyorum. Lee'ye yazacağım şimdi. Aha, Yasuo'cu geldi. Diyeyim karşının enayi redini almaya gerek yok. Şunun bir kere pasifi gitsin. Pasifi gittikten sonra bunu kule altında keserim ben. Harcarım. Minyonların da olmaması gerekiyor tabi. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videoyu söylüyorum size. Bu sefer Yasuo'yla ormancı fışkırtma, sürütme, kudurtma, çıldırtma, delirtme, zırlatma, ağlatma çekeceğim. Umarım beğenirsiniz. Lee-sin kardeşim. Kör keşiş Lee-sin <laughs> kardeşim. Çok eğleniyorum ya. Vallahi çok eğleniyorum. Aha mavisi çıktı, mavisi çıktı, mavisi çıktı. Nerede Lee? Lee nerede? Lee nerede? Aha burada. Enayi mavisi.
Amaçsız öfke.
<laughs> Evet, aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle kardeşim benim. <laughs> Aynen bu şekilde sövmeye, kudurmaya devam et. <laughs> Abi ya bir gün bu seriyi bir daha çekmeyeceğim diye çok üzülüyordum. Uzun zaman sonra böyle çekmeye başladım. Şu an bu serinin 6. videosu ve bugün çekiyorum. Yani ikisini zaten sol altta biliyorsunuz, görüyorsunuzdur. Yayını yaptığım şey, yayını diyorum, özür dilerim. Videoyu çektiğim saati, tarihi görüyorsunuzdur. Ama onları da yazıyorum hani öğrenmek, bilmek isteyen olursa kardeşlerim. Bu öldü. Öleceğim mi? O ne be? <laughs> Q sektirip kestik yalnız, çok iyiydi. Sokuş. Sokuş. <laughs> Sokuş. Lee, bir şey soracağım. Bir şey söyleyeceğim, bir dakika. Ben kimim biliyor musun? Babanım diyeceğim. Çok merak ediyorum tepkisini. İtem almamışız gibi. Ben item aldığımızı almadığımızdan bile şu an haberdar değilim. O kadar kafayı yemek üzereyim ki. Master. Master Rap. Sus sikerim.
Lee, ben senin babanım. Bakayım Red'ine. Aha, Red'ine bir dakika var. Bunun Red'ini de alırız biz. Enayi Red'ini de. Bir level atlayalım. Aha, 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 kral geldi. <laughs> Onu ben alayım. <laughs> Kule altında şu an kesebilirim bunu mesela ama ultim yok. Ultimin olması gerekiyor. Bir dakika var Red'e. Red'i kaçırmayalım. Red'i kaçırmazsak çok iyi olur. Bunu keseriz kule altı, merak etmeyin. Şu an itemimiz var ya, Kraker katili mi? Kraken katili. Onun alt itemini aldık. O ne be? Güle güle kardeşim. <laughs> Kesemedik. Yalnız bende niye 4 tane pot var? Çok onu ayıkamadım ama vardır bir sebebi. Şöyle bir hızlıca canımızı doldurun. Abi Master'ın W'su tamam kısa sürede doluyor ama abi bu kadar fazla mana götürmemesi gerekiyor. Gerçekten bu kadar mana. Yani yok ya. Ne almış lan bu adam? Bu kadar fazla canı var. Canı çok fazla, fark ettiniz mi bilmiyorum da. Öf erkek ya yazdı kardeşim. Bir pasifini alalım. Pasifini nasıl alacaksak arkadaş. O ne be? Bana vurdu lan. Terbiyesiz! Atamazsın ki kanki sen bana ultiyi. O hortumun bana değme ihtimali var mı Yasuo? Ulan kendi main'ime karşı oynuyorum. <laughs> Bir sonraki ormancı tutmayı Yasuo ile yapacağım için gerçekten çok mutluyum. Her neyse. Geçenlerde başıma bir olay geldi. Gittim kahveye mesela. Abi ben şunu anlamıyorum. Bakın arkadaşlar şunu bir anlayın. Gerçek hayatta beni gören, yüz yüze gelen kardeşlerim. Adam gelmiş bana karşıda Starbucks'tan kahve alıyorum, tamam mı? Geldi benim yanıma, hani baktım böyle, dedim herhalde fotoğraf çekilecek, video çekilecek, bir şeyler olacak yani, anladın mı? Geldi öyle, abi selam ben seni tanıyorum yaptı. Ondan sonra bir anda başladı <laughs> falan yaptı. Sonra böyle kafa dansı falan yaptı karşıma. Bütün Starbucks mal gibi bize, manda yavrusu gibi herkes bana kilitlendi, bakıyorlar tipime böyle. Tip tip suratıma bakıyorlar. Güle güle kanka, sen Allah'a emanet ol. Sen de öyle Allah'a emanet ol kardeşim. Şimdi bir de enayi redini alalım. Los, aha. Diyeyim de hızlı hızlı şu red'i alayım. Kardeşimin redini alayım. Ya! <laughs> Bana bir çıldırtma çekiyor şerefsiz Master. O ne be? Of yalnız reflekse bak yani, direkt W koydum.
Doğru yönlen.
<laughs> Lee-sin bana fışkırtma çekiyor galiba. Bugünkü konu bu arkadaşlar. Ben diye bu sefer Lee-sin bana fışkırtma, sümkürtme, delirtme, ağlatma, hoplatma, zırlatma çekiyor. Sen onu alırsın, ben de bunu alırım. <laughs> Çok güzel ya, enayi. Bir de bana enayi yazıyor üstüne. Ya terbiyesize bak. Neyse, kraker katilini aldık. Bir tane hançer alalım.
Lan mana abim şuraya bak, can değil mana doldurmayı bekliyoruz ya. Karakterin ağzına sıçtılar gerçekten. Ama Kraken katilini Kraken katilini aldığımız çok iyi oldu. Niye? Çünkü artık Yasuo'yu kule altı takır takır. I am fakir takır takır hesabı keseriz. Lee neden midde bekliyor? Tabii çok fazla buff'ını, redini, bokunu, püsürünü aldık. Bu kameranın altı. Arkadaşlar ben biliyorum. Chatte birisi şey demiş. Abi demiş. Üstüne tıklarsan demiş orada hani chatte görünüyor, okunuyor, yazıyor işte kaç saniye kaldı maviye falan filan diye. Ama şöyle bir durum var. Ben onu oraya yazarsam bu adam maviye hatırlayıp maviye doğru yönelecek. Onun için ben şey yapmak istedim. Yani şu hareketi ben de yapabiliyorum. Tam kameranın olduğu yerin üstüne gir. Aha. Şöyle şuraya. Şunu bir alayım. Enayi mavisi. Sağ ol Lee. Lee'yi birkaç kere de öldürtürsek eğer, birkaç defa da öldürtmeyi başarırsak 10 numara 5 yıldız olur ama dur bakalım. Reple Master. O yazdı. <laughs> Direkt dümdüz Master Yi. Lee. Nerede? Yasuo kardeşim nerede? Kraken katil. Aa yok. Sanki tapta gördüm ya onu, bilmiyorum. Yanlış mı gördüm acaba? Şöyle kaçalım hemen. Honorlayabilirsem onuru veririm. Master'a kolu geldi. <laughs> Madem küfür etmiş. Bir dakika bir dakika. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şeye küfür etmedim. Oha, adamın yazdığına bak. <laughs> İnanılmaz. Niye böyle bir şey yaptı? Bir de adam demiş onur vereceğim falan demiş. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Bir gariplikler dönüyor burada ama artık Yasuo o kadar illallah etmiş ki baksana bir de gelmiyor. Koridoruna gelmiyor. Kendi enayi. <laughs> 2 dakika var. Evet, 2 dakika var. İnanılmaz ya. <laughs> Bir de enayi diyor ya bana. Lux geliyor. <coughs> Bot lane bir de geliyor. <laughs> Ya bir sus. <laughs> Buraya gelen... Aa dur, karşında enayi red'i var. Var mı? Dur bakayım bir. Yokmuş ya. Aa. Şunu ben alayım. Diğerlerini sen kesersin. Kardeşim benim. Ben yorulmayayım diye sırf. O ne? Ben niye W bastım onu anlamadım. O ne ya o? <laughs> Niye W bastığını anlamadım orada. <laughs> Aa, arabamın yolunu kaçırdık. Hayır olamaz. Olamaz olamaz olamaz. Gel kardeşim benim. Senin bakayım kraker katilin var mı? Yokmuş. Şöyle bir. O ne be? Gel gel. Gel gel. Gel master'ım benim gel. Aha.
Gel bakayım. Senin atacağın Q bu kadar olur zaten. O ne be? Enayi dedi diye yorumluyorum. Ben hiçbir şeye küfür etmedim. Bu adam niye böyle diyor onu anlamadım.
Doğru yönlen.
Bunun biraz dibinde gezeyim ya. Selamun aleyküm. Babanız geldi. Nasıl kaçıyor bak bak.
Kaderi ancak
Aa!
öldürmek kötü bir alışkanlık.
Lee nerede? Aha kör Lee kardeşim burada.
Bırakamıyorum. Beni öldürmeye mi Hadi başla.
Oğlum bu Lux ne kadar büyük bir şerefsiz çıktı ya. Adam şey diyor, hile hile diyor bana. Sırf beni bak var ya, sırf beni raporlatmak için yapmıyorsa adam değilim ya. Selamun aleyküm. Gelsene bir Allah'ını seversen bir gelsene. O ne be, W niye bastım ben onu anlamadım.
Meditasyon yapıyorum.
<laughs> Tiplere bak, delirirsin ya, tiplere bak. Ben tabu çaldılar. Kim çaldı, neyse çaldı. Abi bir şey diyeyim mi? Bunlar gerçekten bana kışkırtma çekiyor ya. İnanılmazlar ya. Vallahi inanılmazlar ya. Ne aldık? Tamam, Ginzo'muzu aldık. Aslında bunu almamız gerekiyordu da neyse Ginzo alalım. Hiç problem değil, dert değil. Gelin bakayım, red var. Kesme sakın, kesme kanka onu. Onu ben keseyim ya, ne olur. Red'i alma. <laughs> Lee. Red için sağ ol kınık. Gel al, gel al. Gel, gelmez ki şu an o. <laughs> Yasına bak, delirirsin ya. Aa, Master Yi burada, dur. Şu Master Yi'nin üstüne atlayalım. Oğlum bu nasıl Master Yi lan? Böyle Master Yi mi oynanır oğlum ya? Ben mi oynamayayım? Ondan sonra diyorlar ki ya kardeşim Master Yi tek atıyor ya. Ya oynamayı bilirsen her yere tek atar be kardeşim ya. Şu Master Yi'ye karşı olan ön yargılar beni bitiriyor, delirtiyor, sümkürtüyor, çıldırtıyor, ağlatıyor. Oha, Lee Sin'in pingine bak, 68-63.
Kötülüğün seni kör etmesine izin ver.
<laughs> Tiplere bak ya. Ya delirsin ya. <laughs> Hasan hilesi diyor, bu da deliri de hile deyip duruyor ya. Bu da hile deyip duruyor. Neye hile diyorsa onu da anlamadım. Özrep hile. Hile diyor ya. Adam bana hile diyor ya. <laughs> Çok güzel oyundu ya gerçekten. Oynadığım en güzel ormancı çıldırtmalardan bir tanesiydi ya. <laughs> Delirdim, kafayı sıyırdım ya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yaptığını sordum sadece. Red'in güzelmiş bu arada.
Tamam.
Teşekkür ederim Red'in için.
Ben ananı sikeyim.
Yok, ben annenle alakalı bir şey demeyecektim.
Verme bana bir şey.
He?
Verme bana bir şey be.
Oğlum ben bir şey söylemek istiyorum. Mağaradan mı konuşuyorsun ama ne biçim mikrofonu?
Evet. Evet.
Tamam. Al 3620 RP atıyorum sana.
Oğlum bir şey atma lan. Atma oğlum bir şey lan.
Tamam al.